Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de yıllar sonra G T A beş videosu çekiyoruz. En son videoyu burada kapatmıştık, abimle çekmiştim.
Diğer ekip arkadaşlarımızla da beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Şimdi de Emirhan'la beraber çekeceğiz. Görevler yapacağız, bakalım neler olacak göreceğiz. Uzun zamandır da video atmıyordum. Sizlere bir geri dönüş yapayım dedim. O zaman videoya geçelim arkadaşlar, geçiyoruz. Garajımıza bir inelim bakalım. Emirhan'ın yanına hangi araçlarla gideceğiz bir görelim. Zaten çok bir aracım yok. Şu mavi araçla gideyim en iyisi. Aldım buradan. Çıkarttım. Vay be, yıllar sonra G T A beş videosu. Yavaş yavaş Emirhan'ın da yanına geldik. Bizi bekliyordu orada. <laughs> Ne yapıyor? Arabanın üstünde bir şeyler yapıyor. Dans ediyor. Sen ne yapıyorsun? Icardi hareketi mi yapıyorsun? Biz de o zaman Jose Mourinho yapalım. Special One Jose Mourinho diyoruz. Ne yapalım Emirhan? Bir planın var mı?
Gidelim.
Göreve gidelim o zaman. Hadi. Luna Park'a gelmişiz. Ben de G T A beşe uygun böyle bir kıyafet giydim. Hatta kıyafetimizi de değiştirelim. Kıyafetimiz böyle olsun. Karizmatik. Emirhan'ın görevine gidiyoruz. Clothing kıyafet oluyor.
From Selection Place
From Selection olsun. Görevin verdiği kıyafet olsun. Görevimiz başlıyor arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Kıyafetlerimiz de. Benimki böyle iyi.
I'm talking about the dude always fat mouthing about the old days.
Lamar da burada.
I was talking about my imminent promotion, right?
Lamar görevimizi ver de gidelim ya.
And somehow thought that me being absolute, take him to this bar he got that's gonna get him overseas before the mother.
Çok konuşma.
Come on, man, it's nothing.
Tamam tamam biz yaparız.
Easy, man.
Ya bir de o kadar anlatıyor anlatıyor easy diyor.
Hey man.
Bakalım easy mi yoksa hard mı göreceğiz onu.
Kırmızı benim.
Kırmızı sen misin? Tamam. Diğeri de benim. Polislere yakalanmayacağız. Gizli bir şekilde gideceğiz. <laughs> Ne yapıyor? Ben yapabiliyor muyum? Oo, ben de yapıyorum. Benim araba yamuk gidiyor. Heh. Düzeldi.
Arabalar böyle ya.
G T A San Andreas aklımıza geldi. Ben buradan gidiyorum. Gel beraber gidelim, gel beraber gidelim.
Aynı yere gidiyoruz galiba.
Polis geliyor, ben hemen bir sola sızdım.
Şu anki görevimiz polislerden kaçmak.
Garage. One time see him on the move, which means I'm in real big fucking trouble.
Gel gel bas gaza.
My nigga, you like the branch of the tree all covered up in the high bird shit.
Şarkı da iyiymiş. Tam böyle Grove Street tarzında.
About it to your friends.
Şuradan hızlı gitmemiz lazım. Görmesin polis.
Sell these rides out of the country. The cops got L S on these them Korean motherfuckers buying them direct off us, right? And not some bitch ass police officer.
Oo, önümüz kapalı.
Önünden geliyor.
Dön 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 dön.
Hey, my nigga, get this. The Ballas made an offer for the cars.
Yolu değiştirdik.
Knock it off, nigga. Like, no matter how desperate we was, we ain't doing no business with legal.
Birazcık uzattık ama mecburuz.
And taxes too.
O nereden geliyor?
Or maybe I'll just make a
Oo, geliyor geliyor.
Geldi. Dön.
Geliyor.
Dön, dön, dön.
Dur, dön dön. Gördü. Gitti.
Seni görmedi abi. Evet seni gördü. De. Enti.
Yani yapabilirdik ama birazcık Lamar yüzünden çok konuştu arkada.
Vallahi ya, tokata vuracağım şimdi suratına.
Hadi araçları değişik.
need to get them over to the buyers in Cypress Flats, but uh, looking for them, like really looking.
Bu araç da sarı kırmızı. Hiç sevmediğim bir renk.
Sever.
Even see your ass, we fuck.
Sevmem ben. Baksana koltuk kaplamalarına.
Oğlum bu ne? Araba çok kayıyor bu.
Alışacaksın <laughs> artık.
Ama bu daha hızlı.
Kim bilir. Sağdan döndük. Bence buraya geçeriz ya. Ama düz gidelim. Yol temiz.
All that nigga rides. One time see him on the move, burn tax collecting motherfuckers got snitches everywhere, old bitch asses.
Buradan polis mi geliyordu ya? Bu sefer bize bakmıyor. Devam.
Sad dish.
Sağdan dönek.
Ballers?
Karşımızda var.
Ballers gonna be illegal.
Sol, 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 sol.
Bence sol sol. Aynen. Şuradan ama oradan neyse.
Ah, whatever. We'll work out the details when I'm running the streets.
Polis buraya girmiyor.
Buraya girmesin zaten. Gel gel buradan gel.
Dümdüz devam. Kurtulduk galiba ya.
Aynen.
Oo, bizimkiler burada. Gel gel. Bizi bekliyorlar.
Hey, these are the buyers. Be cool with them.
Arabalar burada. Çantayı biz alalım. Paraları alalım. Satıcıyı bekleyecekmişiz. Bekleyelim. O bıçağı ne yapacaksın?
Ne olur ne olmaz.
Ne oluyor? Gelenler var. Saklan. Benim yerim biraz kötü. Beni bir korursan yanına geleceğim.
Gel gel. Ben aa, aa, öldüm.
Gel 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 gel.
Ha bizimkiler bize sıkıyor sandım.
Geldiler geldiler.
Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Çatıda çatıda. Öldü. Bunlar ballaslar ya.
Adamı patlat. Bizimkiler öldü mü? Hepsi ölmüş.
Bizimkilerin hepsi öldü ya.
Ben nereden öldüm?
Şehit verdik.
Ben nereden öldüm?
Hayır. Şehit verdik.
Hayır.
Arkadan geldi. Ne yaptın öyle ya?
Tamam bitti.
Bitti mi? Galiba bitti ya.
Heh.
İşte bu. Lamar bitirdik işleri.
Hey nigga.
Like I said, guys, not a big deal, right?
Bir teşekkürle geçindirme ya.
Later, man. I'm about to go get some trees in.
Bir para falan bir şey ver bari. Ne yapıyorsun ya, ezeceksin.
Kolay.
Görevi tamamladık, kolaydı ya. yirmi k dolarımızı da aldık. Bir ödül hak ettik bence. Görevimiz tamam. Yeni bir görevdeyiz. Kıyafetimizi aldık. Biraz bana benziyor. Sarışın olsam üstündeki kıyafette az buz bir şey benziyor.
Eh. İşte bu Çaykur Rizespor benim.
Yeşil de benim o zaman.
Tamam.
Hadi gidelim.
Go.
Operasyon müziği de hazır. Sen önden git. Senin araca bir şeyler <laughs> oluyor.
Ne oluyor? Pink mi var?
Oh.
Evet oyunda pink var.
Bunu görmen lazım harbi. Oyuna bir şeyler oluyor arkadaşlar ama neyse, idare edeceğiz artık. Geldik.
Oha.
Ne oldu sana yine?
Bende kapı gözükmüyor. Sende gözüküyor mu?
Kapın göçmüş. Aa dur, bir şey oluyor, dur.
O polis.
Süreyim mi?
Yok binmeyeceğiz, arkadaki arkadaki şeyi patlatacağız.
Aa, öleceğim.
Kasayı.
Ha. Ne oldu?
Öldüm. Kafamdan yedim.
Tamam kolaymış bu ya.
Pink olmasa daha rahat olacak.
Adamı sıkıyorum sonradan ölüyor ya.
Şu görevi bitirerek de kıyafetimi çıkaracağım hadi. E oyunun verdiği araçlar yok.
Olur öyle şeyler.
Ping'in... Bu pink değil, bu bambaşka bir şey. Bu ne böyle? <laughs> Allah'ım. Araba da gitmiyor. Korkuyorum. Harbi. Ben arabanın arkasını patlatıyorum. Elimde hazır.
Tamam. Geçiyorum. Patlat. Baga mı girdiler lan? Ha.
Bizi fark etmediler. Geç oldu biraz. Adamı almadık.
Pink'ten ben. Neremizi alacağız?
Aracı alak direkt.
Öyle yaparız da şu polisleri öldürelim bence.
Gel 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 gel.
Gel kral. Atla. Atla. Tamam ben gittim.
Ne yapıyor? Polis!
Ne yapıyor polis?
Ne yapıyorsun?
Bu adam sen mi alsaydın? Bence sen al bunu.
Yardım edin. Kaç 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 kaç, geldim geldim geldim. Kaç. Pink düzeldi, tamam. Seni kaç tane polis yakalıyor? Ben de kurtuldum sayılır.
Hadi artık.
Sayılır dedim ama polis önüme çıktı.
Kurtuldum.
Polis şu anda gitmek üzere ya.
Bir şey yapmanı bekliyor. Polisten kaçmanı bekliyor.
Tamam. Benim üstüm ne olmuş böyle? Gel gel gel. Oha.
Aa, sen sonradan uçtun.
Hallettik.
Kolaydı.
Güzeldi.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.